Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E T S ikiye devam ediyoruz. Bugün Tekirdağ e, otogarına gideceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle açalım. E, en son biliyorsunuz Ali Beyköy'e gelmiştik. Ali Beyköy Cep otogarına gelmiştik. Bugün Tekirdağ otogarına bakın buraya doğru gideceğiz. O noktayı aslında şöyle aynen buraya kalın. E, tabii şu anda bu haritanın şeyinde sıkıntı var, yani şu bölgesinde hani, e, buradan yani şuradan çıktığım an işaretlemeye başlıyor. Onda bir sıkıntı var ama onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Ee, Çatalca otogarından geçecek ama e, biliyorsun daha önce oraya gitmiştik. Mercedes O dört yüz üçte. E, bu sefer de Tekirdağ e, Süleymanpaşa galiba değil mi? Aynen Süleymanpaşa olmuş ol, olması lazım. E, oraya doğru gideceğiz. Süleymanpaşa otogarına. E, öncelikle yine te-, tabii ki de emeği geçenlerin isimlerini açıklayalım. Mercedes Tourismo'nun eski kasasıyla oynuyoruz bugün. E, on altı yani Tourismo on altı şöyle arkası tek dingil olan. Biliyorsunuz biz, e, iki videoda, iki video üst üste galiba yanlış hatırlamıyorsam on yedi yani çift dingil olarak kullanmıştık. Yani çift, çift tekerlek olarak kullanmıştık. Bu sefer, e, tek olarak kullanacağım arkadaşlar. E, yine otogardan başlayalım. Yine yapımcıları, e, Model yine oyuncuyuz biz Mods. E, yapımcılar Umut Can, Emirhan Çalışkan, Otogar modelleri Yağız Bakırcı, Model Convert Artin Kazanciyan, Otobüs tabelaları e, Doğancan Öztürk, trafik paketi yani otobüs trafik paketi Jaazcat ve otobüs trafik Skinpack yani Türk firmalarına ekleyen Volkan abiye yani Volkan Topçu'ya selamlar olsun. E, şimdi otobüse geçeceğim hemen arkadaşlar. Şöyle hemen açayım onu da. Yine proje sahibi oyuncuyuz bis mods. Model Cenker Seçkin Ferhat Gür. Model Edit İsmail Arslan. Convert ses ve fizikler yani aracın sesi ve fizikleri Harun Aras, Harun abi yaptı bunları. Ee, Dashboard olarak Dashboard'da e, Emir Bardakçı yani T R Z Pro biliyorsunuz. O da araç modları falan yapıyordu. Bilenleriniz vardır. Ee, Skinpack yani, e, otobüs, bu otobüse ait, e, fir-, otobüs firma paketlerini yapan Hakan Terzi. Jantları da Yavuz Selim Ma-, Mağdala yapmış. Hepsine teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hatta oyuncuyuz bize de selam olsun. Bizim önceki videomuza yorum yazmış. Kendisine teşekkür ediyoruz. Şöyle bir Ali Beyköy otogarını tekrardan göstermek istiyorum arkadaşlar. Ya benim şu mouse'un orta tuşu var ya, bak şu beyler. Bunu geliştireceğim bakın, çok kötü şey yapıyor ya. İleri gittiğim zaman şey kafayı yiyor yani. Bu arada burada bir trafik oluşmuş arkadaşım. Allah'ım bu ne? Of of, bir dakika beyler, dur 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 dur. Otobüs şu anda fena bir trafik oluştu bak. Bak.
Travego, Setra, yine Travego, dört yüz üç. Allah Allah, ne olmuş? Ben, ben benden kaynaklı bir şey mi acaba? Baksanıza beyler, otobüsler şu an giremiyor. Ama burada bir şeyler olmuş. Ha bak. Bak görüyor musun? Adam diğer otobüsün içine girmiş. <laughs> Bunlar zamanla düzeltilir arkadaşlar, sıkıntı değil. Ha bu, bu, bu çıkacak, bu bunu bekliyor falan vesaire. Bak Neoplan da burada, benim en sevdiğim araç. Evet, şöyle Ali Beyköy'ü göstereyim arkadaşlar otogarı. Gördüğünüz gibi. Buraya ben bir kere gelmiştim. Arkadaşlar. Bak Temsa Maraton da burada duruyor. Biz buradan çıkabilecek miyiz ya? İnşallah çıkarız. Evet. Şöyle konkağı açalım. Bir de şu kabin aydınlatmasını açalım. Ses harika ya. Bu arada bu Tourismo on altı modelinde, e, şöyle kapıyı kapatınca göstereyim arkadaşlar, bakın. Koltuk ve dirsek animasyonunu yapmışlar ama bu on yedide yok arkadaşlar. Ne yazık ki keşke on yedide, on yediye koysalarmış. Haydi bismillah diyoruz ve yolumuza çıkıyoruz. Yalnız biz buradan nasıl çıkacağız? Adamlar orada trafiği kapattılar. İnşallah sıkıntısız bir şekilde çıkacağız. Şöyle aynadan bakıyorum ama. Aynen çıktık. Sıkıntı yok. Haydi bismillah. Şöyle park lambalarını açtık. Ben Tekirdağ otogarını çok beğendim. Hatta şeye baktım. Görsellerden Google'da arattım. Birebir gerçek arkadaşlar. Gerçekçi olmuş. Şöyle mikrofonu yakınlaştıralım daha rahat duyulsun. Çünkü aracın sesi çok yüksek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yola çıktık. Evet, otobüs ve otogar modunu videonun altında bula-, bulabilirsiniz arkadaşlar. Orada linkleri koyacağım, sizler de indirip oynayabilirsiniz. Eee, şunu da söyleyeyim arkadaşlar, Türkiye haritasıyla uyumlu değil. Onu baştan söyleyeyim. Eee, birçok, birkaç arkadaşımız o şekilde çalıştırmış ama, eee, maalesef, eee, Türkiye haritası desteklenmiyor. Eee, tabii ki oyuncuyuz biz şu anda şey yapmaya çalışıyor. Zaten, e, duyur-, duyurularda dinlemişsinizdir. Türkiye haritasıyla uyumluluk artı bütün galiba şeylere o kadar ekleyecek arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Çünkü Facebook'tan ve Instagram'dan yazan oldu. Hani işte ben Türkiye haritasıyla birlikte çalıştırdım ama hop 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 la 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 ulan kafa gitti ya. Puh! Ya bir de şu güzergah olayını bir çözseniz ya. Vallahi billahi kafamı karıştırdı. Ben normalde güzergaha bakarak gidiyorum hani navigasyona. Hani hep oraya bakıyorum ama dedim ne oluyor falan, kafa gitti yine orada. Biliyorsunuz burada bu bölümde navigasyon pek desteklenmiyor. Bu arada bizim trafik kaç ya, onu bir yükseltelim biz. altı yapalım. Aslında şu otobüslere bir havalı korna ek- ekleseler abi çok iyi olurmuş ya. Tam bunlara yakışır abi, bütün hepsine. Belki bakarsınız Travego'yu yapıyorlar şu anda oyuncuyuz biz ekibi. Travego'yu yap- ya- yaparken belki havalı korna ek- ekleyebilirler. İnşallah eklerler. Ben seviyorum havalı kornayı. Otobüse uyuyor yani. Rekargar çok iyi ya. Turismo'nun yeni modelinde o, o şekilde rekargar sesi yok. Herhalde yeni araçlarda galiba rekargar var ama sesini yani se- gerçekte o rekargar sesi çok yok galiba. Hani biraz şey çalışıyor. Yani nasıl derler hani rekargarı çekiyorsunuz ama ses gelmiyor. Gerçekte herhalde öyle bir şey var. Herhalde ona eee, şey, ona göre yapmışlar. Bu arada benim ya. Tamam, şimdi devam edebiliriz.
Evet, Ali Beyköy'e Ali Beyköy'den çıktık şimdi. Şu anda İstanbul'un çevre yoluna doğru yol alacağız. Oradan da Tekirdağ'a doğru. Valla Tekirdağ'ı özledim ya. Valla bayağı da gitmiyorum. Geçen videoda anlatmıştım işte. Eee, iki bin on dörtten beri falan gitmiyoruz. Valla bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bu Y K S ile uyumluluk getirilecek. Bu otogar modu ve bütün, e, illere yapılacağını söyledi. Bütün şeylere otogar ekleyeceklerini söylediler. O biraz zaman alır ama o gelirse üstüne zaten bir de otobüs trafik paketi var otogar, otogar modunu kurduğunuz zaman. Ee, yani gördüğünüz gibi sanal araçlı otobüsler de var. O zaman abi var ya, bu ikisi zaten var, bakın şu anda var. Bir de Türkiye haritasına uyumluluk gelip de bütün illere o-, otogar eklerlerse artık bu oyun otobüs simülasyonu olur, açık konuşayım. Gerçekten. Bak önümüze Travego geçiyor. Ama Travego'nun ön ve arka şeyi çok bas gö-, görmüyor musun? Bakın çok iç, içe çekilmiş gibi ya. Benim bildiğim Travego öyle değil galiba. Ya da ben şey galiba kafa yani şey olarak diyorum. Hani normalde ben Travego'yu genelde yani çok ona bilmiyorum ama Travego sanki ön ve arka bölümde çok içten çekilmiş gibi görünüyor. Travego'nun şeyi var mıydı acaba İngiliz? Galiba vardı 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 aynen. O sağ tarafa doğru gitti. Biz de buradan sağdan gideceğiz. Travego'yu valla merakla bekliyorum. Oyuncuyuz biz, bakalım nasıl yapacak onu. Zaten iyi yapıyorlar abi. Adamlar otobüs konusunda çok iyiler. Vay Astor'cum, ne haber? Yalnız şu an var ya oyun kasmıyor ha. Valla F P S F P S'm iyi ya. Şu an oyun resmen akıyor. Biraz oyun ayarlarıyla biraz şey yaptım, değiştirdim vesaire. Bir grafik modu kullanırım ya. Ona göre biraz, biraz ayar yapayım dedim. Vallahi şu an akıyor. Hani bazen olur. Hani takılır makılır ama o çok önemli bir şey değil. Hani hem otobüs modu var, grafik modu var vesaire. Ondan olur, bir şey olmaz ama ge- genel olarak hani şu anda kasmaz. Bu arada yanımızdan da Travego geçiyor. Kamil Koç'un o yukarıdaki. Aynen.
Ha bak Travego geçiyor. Çok böyle dediğim gibi arka ve ön taraf çok iç, içe çekilmiş. Araba vites diye bağırıyor. Şimdi şöyle bir şey sorabilirsiniz. Özellikle benim bir, arka- bir, bir, e, eski okuldan bir arkadaşım sordu. Dedi ki ya Kaan dedi sen dedi hep otobüs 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 yani. E, sürekli otobüs çekiyorsun. Başka bir şey, başka araç modu çekemiyor musun diye sordu da. Ya şimdi arkadaşlar benim otobüslere hayranlığım var. Bunu bir önceki videoda da söylemiştim. Bir otobüs sevdalılığım var benim. Hani il- inşallah hedefim otobüs şoförlüğü yapmak. Şu an bir mesleğim var, çalışırım ama en çok istediğim otobüs şoförlüğü yapmak. Hani eee, ben gerçekten küçükken böyle büyük araçlara çok meraklı bir insandım. Hani bakıyorum acaba kamyona, tıra ve en çok otobüse. Hani çok sorabilirsin konuyla ilgili. Hani hep sürekli otobüs otobüs. Diğer arkadaşlar da soracaktır ama yani benim otobüs sevdalılığım daha başkadır. Yani bütün modelleri bilirim. İşte Travego iki bin on altı model, eski model, iki bin yedi model, işte dört yüz üç. Eskilere o zaman da üç yüz iki, üç yüz üç falan hiç o zaman dünyaya gelmemişiz. Onlara bile biliyorum yani. Onlara baktım videolarına falan. Efsane bir şey. Yani otobüs deyince aklına yani ben de bu yani otobüs sevdalılığım var benim sonuçta. Tekirdağ geldik galiba değil mi? Az kaldı. Bak Temse Maraton var önümüzde. Aa dur burada şey çalışma var galiba. O yüzden tek şeride düşüyorlar.
Temsa Maraton'u güzelmiş ya. Bir tane onun modu vardı artık. Şimdi o, eee onda oyun şey bir dakika yok. Temsa Maraton mu yok? Temsa Safir. Onu da oynayacağız ama eee Maraton'u ben daha çok seviyorum. Maraton'u bakalım oyuncuyuz biz acaba bu Temsa Maraton'u yapar mı acaba? Bence yaparlar ya. Evet, Kamil Koç bu mavi ak olan değil mi? Aynen mavi ak. Mavi ak çok yakışıyor Kamil Koç'a ya. Onun bir şeyi var. Mavi ak şeyi de var. Seçeneği, seçeneği de var. Onu da kullanabiliyorsunuz. Bu Turismo'da var mıydı bilmiyorum. Galiba Turismo'da var diye biliyorum ya. Ya şu eski modeldeki ya şu an kullandığımız yeni, yeni, yeni modelde var ama eski modelde var mıydı bilmiyorum. Ona bakmadım. Bu sefer Ulusoy kullanayım dedim. Oo ben Kamil Koç ben geçiyor şu anda. Bu arada arkadaşlar videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Gerçekten güzel izleniyoruz. Devamını geleceğinden eminim. Evet, Tekirdağ'a geldik arkadaşlar. Tekirdağ Süleymanpaşa otogarına geldik. Sanırım öyle olması lazım. Süleymanpaşa olması lazım. Ona bakarız şimdi. Acaba burada mı oraya? Ha, Yenice'ye geldik bu arada. Acaba orada mı şey Tekirdağ otogarına girecek dedim ama yok. Yok girebilir oradan ya. Dur bakayım. Yok girmez abi, sol şeritte kaldı adam. Aynen bak o düz devam edecek. Biz buraya gireceğiz. Evet, bir Temsa Maraton daha. Evet, Tekirdağ Süleymanpaşa otogarına hoş geldik arkadaşlar. Hoş geldik. Hoş geldik, sefalar geldik. Abi süper ya, ben çok beğendim. Aynen doğru yazıyor değil mi? Evet, Süleymanpaşa ilçesi otobüs terminali. Süleymanpaşa otogarı. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Şimdi bizim Ulusoy nerede abi? Elbette Ulusoy vardır burada diye düşünüyorum. Yoksa belli bir yerde bırakırız. Aa şurada. Oo ben oraya nasıl gireceğim? Dur girilir ya.
Oo bak şu ayna sıyıracak ha. Aman abi aman, biraz daha dikkatli girelim. Ama otogar bayağı küçükmüş ya. Şöyle az daha şöyle gelirsek. Aynen. Heh, tamamdır. Kapıları açıyoruz. Şu animasyon iyi oldu. Bu koltukla girsek animasyon güzel oldu. Kapıyı açınca öyle geliyor ya. Şöyle aynen. Şeyleri kapatalım. Ve aracımızı kapatalım. Şöyle serbest kamerayı açalım. Hop, çok hızlı. Heh. Vay. Yalnız tam uyum oldu ha beyler. Ha- acayip güzel. Şöyle bir otogara gelelim. Ya şu mouse'un orta tuşu var ya, bak ileri yıkıyorum bak, geri geri algılıyor bazen. Gerçekten sinir oluyor. Sinir bozuyor beni ya. Değiştireceğim abi, yok bunu zaten şey yani değiştireceğim. Zaten garan şey garantisi bitti bunun. Değiştireyim en azından. Şöyle bir otobüs terminali şöyle göstereyim. Aynen. Şöyle. Lan ulan fotoğraf çekecektim lan. Dur. Şu navigasyonu kapatayım. Şöyle tekrar geleyim ben. Hı. Aynen. Şöyle uygundur. Bak bu, bu açı çok güzel. Çekiyorum. Tamamdır. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Devamı gelecek. Ee, gitmediğimiz yer var mıydı? Bir bakalım. Zaten hepsini tamamladık. Bir Tekirdağ Otogarı kalmıştı, oraya gittik zaten. İstanbul Esenler'e gittik. İşte Çatalca Ali Beyköy seferi yapmıştık. Ee, Edirne'den de Esenler'e gelmiştik. Herhalde başka bir şey kalmadı. Otogar videoların hepsini tamamladık diye düşünüyorum. Ee, ama yine isterseniz abi işte Edirne'den Tekirdağ'a git, ne bileyim. Esenler Otogarı'ndan Tekirdağ'a git, ne bileyim. Esenler Otogarı'ndan Ali Beyköy, Ali Beyköy'e git derseniz yaparız. Zaten bir önceki bölümde Esenler Ali Beyköy yaptık ama belki yine isterseniz yapabiliriz, sıkıntı yok. Yani hepsini tamamladık arkadaşlar. Artık şeyin çıkmasını bekleyeceğiz. Ee, Y K S Türk haritası ile uyumluluğunu bekleyeceğiz. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Otobüs ve otogar modunu videonun altında bulabilirsiniz. Şöyle aynen şu kamera açısını bitirelim. Heh. Tamam, şöyle oldu aynen. Hatta gökleri yakalım. Aynen. Dediğim gibi otobüs ve otogar modunu videonun altında bulabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında ben linkleri orada bırakacağım. Sizler de indirebilirsiniz ve oynayabilirsiniz. Ve Türkiye haritası ile uyumlu değil, tekrardan söylüyorum. Onunla yakın zamanda uygulanacak ve bütün harita geleceleri zorunlu arkadaşlar. Onun da bilginiz olsun. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Görüşmek üzere.